Bu da gitti. Şuraya bak. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Lite bölümüyle karşınızdayım. Şurada M416 mı gördüm? Oyun kesin dönme. Bak. Bir tane vurdum buna. Allah Allah. Allah Allah. Gördüm seni. Vallahi. Şöyle. Tamam dostum, tamam tamam. Biraz donuyor oyun, o yüzden kötü başlangıç yapmış olabiliriz. Sıkıntı yok. Bu çocuk da her yere sıkıyor. Şunu tut bakalım dostum. Şunu tut bakalım. Neyse, onu korkutmuş olalım en azından. Mermi az. Fazla bir yere harcamamamız gerekiyor mermi. Ama burada nerede adam? Sesini aldım kanka. Evet. Buradasın. Buradasın. Var ya, bu kadar zorlanacak dikey falanı var çocuğun. Şuradan UMP alacağız. Maalesef. Kaçtı biliyor musunuz? Çocuk kaçtı. Resmen kaçtı. Dur şimdi hepinize headshot gelecek birazdan. Bekleyin siz. Bekleyin, bekle. Şu 2x bana gerek yok. Mermi sıkıntısı yaşayabiliriz ama şuradan bak. Bak bak bak. Bilmem ne, bilmem bir şey yapıyorsun.
Bilmem bir tanesi daha geliyor. Vallahi arkadaşlar. Orada 3 var. Vurma. Vurma, geliyorum. Azıcık bekle. Sabret. Nereden sıkıyordun sen? Tam olarak anlayamadım. Dur şu yukarıdan adam var. Sen nereden beklemiyorsun kanka? Dur. Burası karıştı. Baksana abi. Allah Allah. Çantan. Tamam. Çocuk burada ya. Evet, sen bakmayı seviyorsun galiba. Bak bakalım. Aha, ona sıkıyor mu? AKM'liye mi sıkıyor? Hadi dostum, nereye sıkıyorsun? Ne yaptı? Öldü mü kaldı mı çocuk? Allah Allah. Hiçbir şey anlayamadım. Şimdi çocuk arka tarafa geçti. Arkadan bir tane daha ateş geliyor da. Şu da lazım değil. Şunlar da lazım değil. O kadar bomba vardı, alamadık. Bak nereden sıkıyor bu? Yanımda bir yerde Kar 98 var, o yüzden biraz sıkıntı oluyor. Bak ben bu çocuğu öldürürüm ha. Bekle sen. Şu taraftan sıkmasa ben bu çocuğu öldürdüm. Geri döneceğim, bak gördüm. Bak kanka.
Tek mermi tek kill. Sıkıntı var mı? Sıkıntı var mı kanka? Yoksa yolunu devam et. Bak önümden biri çıkmasın da. Var adam. Dostum buralarda merhaba kanka. 3 seviye kaskını alırım işte. Çok zor maç geçiyor ha. <laughs> Bu nedir ya? Şurada motorlu da 3 seviye kask gördüm de ondan mı kaskına vurdum acaba? Motora hiç binmemem gerekiyor. Evet, kask yok bu çocuğu da. Maalesef ne yaptıysak artık adamlara. Vallahi var ya, yine adam var gibi geliyor. Adam var. Koşuyor. Şu bir. Bir tane yedi. Allah Allah. Bir tane yedi. Bak. Donma oyun. Maalesef Big Watch. Kendine iyi bak kardeşim. Bak kanka, burada yargı dağıtıyoruz. Sen buradan git. Şunu söyleyeyim sana. Sana söyleyeyim ha. Kötü olacak. Burada motor gidiyor şu an. Kanka çok fazla yarışmaya katılma benimle. Ölürsünüz. Onu da söyleyeyim. Yani bir ara eve kapanacağız arkadaşlar. Bu oyunu bitirmeye çalışacağım. Güzel oyun olduğu için ikinci, üçüncü olsam bile yani ilk 10'a girsek bile atalım. Drop'a gidelim. Bir yerden deniyorlar. Galiba evden deniyor.
Evet. Araba nereye gitti benim? AWM çıktı. Gözünü seveyim araba gitme. Ha, yenisini alırız. Bak benim arabam buraya gelmiş. Var ya, demin susturucuyla şu evden sıktı. Sağda duruyor ya, o evden sıktı. Fark etmedim sanmasın ama. Burada da olabilir. Ne bileyim. Her tarafta adam olabilir şu an. Sıkıntı şuru. Bak buggy'yi de oraya şey yapmıştır. Bu adamı görürsem öldürürüm. Ama evden mi sıkıyor bu çocuk? Bu adam evden mi sıkıyor? Bak. Evet kanka. Evet kanka. Sıkma sıkma. Nasıl sıkıyorsun öyle? Allah Allah. Nasıl yani ya? Mermi gelir mi öyle? Allah Allah abi. SKS ile güzel yapıştırdı ama nasıl sıktı ya öyle? Şaşırırsınız ha. Benim mermim gitmiyor, onun mermisi geliyor ha. Çok güzel ha. Bu SKS'li var ya. Bir şey var bu çocukta ha. Şüphelendim sanmayın ama. Bu adamda bir şey var. Gerçekten bir şey var ya. Buralarda adam var olabilir ya. Yatmışlar falan. Bak. Bunu basabilir miyim? Gerçekten ha. Bak alana girmek istiyorum kanka. Bana sıkma. Canım gitti zaten. Basamadık ki. <laughs> Maalesef. Ben şu arabayı alacağım. Bu araba zaten bitti. 10 kill yaparız gibi geliyor bana. Ne bileyim.
Böyle yürürsem vurmaları daha kolay oluyor. Aha, araba yanmış burada. Araba yanmış. Buraları bir kontrol edelim. Bak bir buggy var burada. Buggy işlemez de bize. Buggy. Buggy, buggy, buggy. Korktum sanma. Buggy. Adama bak be. Peşimizden gelebilir misin? Buggy. Burada da adam var. Bunu öldürdük. Arka taraf sıkıntılı biraz. Kamuflajcıyı öldürdük. Arkadan biri çıkmasın. Gel kanka. Sıkıntı büyük. Başka yerden sıkma kanka. Ben bunu öldürürüm. Sıkıntımız yok. Bak nasıl gitmedi o mermi. Hadi. Nereden çıkarırsın? Allah var ya. Arkadan biri gelmesin de bunu öldürürüm. Allah, bu çocuk yedi bizi. Allah Allah. Nasıl ya?
Bu da gitti. Şuraya bak. Sen bir git. Evine dön. Birisini daha gördüm ben. Koşarken falan gördüm diyeceğim de. Yine de yalan olmasın. Bak bak. Şuraya alacağım diyeceğim de burada birini öldürdüm ben, kamuflajı. Kamuflajı bakalım. Allah, buna da AWM varmış. Evet. Ne aldık ki fazla? Bomba almışız. Şu an hata yaptığının farkındayım. Bir tane vurdum. Bir tane vurdum arkasından, sırtından. Benim arkamda adam var gibi geliyor da. 18 tane mermisi var. Bu da kötü. Yatmış adam olmasın da benim için. Allah var ya, çocuğa verdi ya alanı. Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Sen nereye atıyorsun o bombayı? Allah Allah. Allah çıkıp bunu vurursa çok sevinirim. Bu kaskım temiz olsa var ya pikleyeceğim de olmaz. Olmaz. Şimdi kötü işte. Bu çocuk uzakta mı yakında mı? Ona göre. Kanka. Ne yapıyorsun sen ha? 28 saniyemiz kaldı. Şu çocuk. Her şey o çocukta. Hangisi vurdu şimdi?
Evet. Şunu tut. Şunu tut kanka. Evet. Bombam sis mi geliyor artık? Dur kanka. Bak bombayı saklayacağım ben sonunda. Aha. Adam da pusacak şimdi. Bak şuraya atalım sisi. Adam komple sis toplamış galiba. Evet kanka. İki tane bomba var. Onu sona saklamak istiyorum. Bak. Şunu bir tut bakayım. Allah Allah. Nasıl olabilir ki? Taştasın. Dur kanka. Gördüm seni. Allah Allah. Bak dostum. İşte son atış bomba sana gelsin kanka. Ne oldu ki şimdi? Ölüyormuşsun. Ama Kar 98'e iyi oynar çocuk. Bizi AWM ile ama göstermiyor yani. Adam biraz kapalı yere verseydi zaten ne bileyim oyun çok güzel olacaktı. Yani ev oluyor da AVM'niz olursa ev olursa çok güzel olacak arkadaşlar. Evet. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Evet 12 kill ile birincilik oldu. Birincilik geldi. Evet videoyu beğendiyseniz kanala like atıp abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.